Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Danilo Şef'i sevenler ve beğenenler videoya bir beğeni bırakmayı unutmasınlar. MasterChef'in İtalyan jüri üyesi Danilo Zanna, A T V ekranlarında yayınlanan Elin Oğlu adlı programından bu yana hayatlarımızda. Yaptıkları yemekleriyle programın büyük ödülüne ulaşmaya çalışan yarışmacıların en sevdiği şef hiç kuşkusuz Danilo Zanna. kırk bir yaşındaki İtalyan şef, sempatik ve sıcakkanlı tavırlarıyla gönülleri kazandı. Danilo Zanna'ya bugünkü şöhretini getiren ise Tuğçe Demirbilek ile olan evliliği oldu. Ancak herkesin gıptayla baktığı o evlilik geçtiğimiz yıllarda sona ermişti. Şimdi de İtalyan şefin bir aşka yelken açtığı ve sevgilisiyle Mehmet Yalçınkaya'nın oğlunun düğününe gittiği iddia edildi. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye'nin sevilen İtalyan şefi Danilo Zanna geçtiğimiz aylarda eşi Tuğçe Demirbilek'ten olaylı bir şekilde boşanmıştı. Kendisi bu konuyla ilgili pek açıklama yapmasa da eski eşi Instagram paylaşımlarıyla Danilo Zanna'yı yerden yere vuruyordu. Hatta konu bir ara aldatmaya kadar gitmişti. O dönem İtalyan şefin MasterChef yarışmacılarından Pelin Zaman ile yasak aşk yaşadığı, bu yüzden eşinden boşandığı iddia edilmişti. Ancak Danilo Zanna ve Pelin Zaman yasak aşk iddiası hakkında net bir açıklama gelmemişti. Pelin Zaman ise o dönem şarkıcı Gökhan Akar ile aşk yaşıyordu. Danilo Şef hakkında sosyal medyada flash bir iddia ortaya atıldı. Ünlü şefin Mehmet Yalçınkaya'nın oğlunun düğününe sevgilisi Eda Alkaya ile gittiği iddia edildi. İtalyan şefin adı daha önce de Eda Alkaya ile anılmıştı. Ancak Zanna bu iddiaları hayatımda kimse yok diyerek yalanlamıştı. İddiaya dair bir detay yok ancak Alkaya daha önce Zanna'nın kırkıncı yaş gününde de görüntülenmişti. İtalyan şef Danilo Zanna'nın pozları, Danilo Zanna dokuz yıllık evliliğini Eda Alkaya uğruna mı bitirdi sorusunu akıllara getirmişti.